Herkese merhaba. Youtube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sana kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçin ile Kerem Bülsen ayrıldılar mı arkadaşlar? Ünlü oyuncu bombayı patlattı. iddialara net yanıt verdi. Hande son noktayı koydu arkadaşlar. Ee, hepsi ve daha fazlası videomuzda ancak ünlü çiftin ilişkilerinin geçtiğimiz günlerde noktaladığı iddia edilmişti her iki isimden biri yalanlama ya da doğrulama gelmişti arkadaşlar e, dizideki rol arkadaşlarının aşk dönüşen Hande Erçel ve Kerem Börsün çiftinin ilişkilerinin noktaladığı iddia edilmişti e, reklam yüzü olduğu bir markanın lansman gecesinde muhabirlerin sorularını yanıtlayan Erçel ayrılık haberleri hakkında konuştu. Ee, İdialar net bir dile yalanlayan Hande Erçel yok öyle bir şey ifadelerini kullandı. Aşk sorusu karşısında Gülen, Hürsin bir insanın sevgilisi oyuncu olunca bu tarz sorular cevaplaması çok zor oluyor diyerek Hande Erçel'e gönderme yap yaparak aşk değişken ve kalbi sokmak doğru değil ifadelerini kullandı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşçakalın.